Merhabalar, ben Batuhan Çakmak. Bugün sizlere Borsa İstanbul'da işlem gören SASA, HEKTAŞ ve Ford hisselerinin detaylı teknik analizlerini yapıp takaslarını yorumlayacağım. Dolar grafiklerine de bakacağım arkadaşlar. Piyasa saatlerinde hisse ve coin analizleri, endeks ve bitcoin yorumları ve önemli haber paylaşımları için beni Twitter'dan takip edebilir. Hisse, coin analiz videolarım için de YouTube'a abone olabilirsiniz. Dilerseniz ekranın altında bulunan katıl butonundan bana hisse, coin sorabileceğiniz üyelere özel hizmetlerden faydalanabilirsiniz. Borsa İstanbul ve kripto para piyasalarında profesyonel destek almak için şirketimin sitesini ziyaret edip verdiğim hizmetleri inceleyebilirsiniz. İlgili linkler arkadaşlar videonun altındaki yorum kısmında mevcut. Şimdi analizlerimize başlayalım. Borsa İstanbul'u yorumlamaya gerek duymuyorum. Zira orta uzun vade bir analiz yapacağımız için SASA ile direkt olarak başlayalım arkadaşlar. Kurulu bir grafiğim var. Sizin için biraz sadeleştirdim. Grafik üzerinden anlata anlata gideceğim. Öncelikle bu TL grafiği günlük bir grafik. O yüzden günlük bir grafik olan orta ve uzun vadeyi temsil ediyor. Yani 6 ay ve daha fazlası için bakıyoruz bu grafiğe. Günlük grafiği, yani günlük işlem yapmak için bu grafiğe bakılmaz normalde. Biz uzun vade yatırımcısı olduğunuzu düşünerekten SASA'da ona göre işlem yapacağız. Ona göre analiz yapacağız burada. Şimdi grafiğe baktığımızda arkadaşlar çok nizami olmayan bir düşen trendimiz var. Bu trendi şimdilik göz ardı ediyoruz. Zira bizim yatay dirençlerimiz daha önemli. Mesela şurada gördüğünüz şu 36 lira 38 lira aralığındaki direnç var ya, burası yani inanılmaz bir direnç. Burası geçilmediği sürece mesela daha fazla zirve düşünülmemeli. Yani oldu yarın öbür gün SASA bu seviyeye geldi. Hiç düşünülmeden satılmalı ve bu seviye üzerinde tekrar kapanış yaparsa alım yapılmalı. O yüzden sizin kendi grafiğiniz de varsa böyle burayı işaretleyin. Mavi alan olarak deyin ki bu alan geçilmediği sürece SASA'da yeni zirve beklemiyorum. Yükseliş başlasa bile tekrar buraya gelip düşüşe geçer diye düşüneceksiniz. Bu aşamaya gelene kadar mesela bir 32 lira direnci var. Burası da çok önemli bir direnç. Burayı da sürekli geçemiyor. Bir de şuradaki düşeni göz ardı edersek burada daha net bir düşeni var SASA'nın. Yani bu düşen üzerinde kapanış yapmadığı sürece mesela yine alım düşünmeyebilirsiniz. En azından alanı daha da kısaltmış olursunuz. Bu şekilde takip edilebilir. Şimdi baktığımız zaman kısadaki ilk direncimiz ne bizim? 30 lira arkadaşlar. Bakın bu düşen çizgisi aynı zamanda psikolojik de bir direnç biliyorsunuz. 10 lira, 20 lira, 30 lira, 2 lira, 3 lira, 4 lira gibi. 30 lira önemli bir direnç. Şimdilik 30 lirayı ilk aşamada direnç olarak kabul edeceğiz ve 30 lira üzerinde günlük kapanış gelmediği sürece SASA'da görünüm negatif diyeceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda son yükseliş hareketini bir Fibonacci ile tamamladığımız zaman 29 lira 54 kuruş, yani Fibonacci 0.382 seviyesi de önemli bir direnç görevi görecektir arkadaşlar. Gün içi işlem yapan varsa da bir direncimiz daha 28 lira. Şimdi 28 lirada gün içi direnciniz sizin. Bunları söyledikten sonra ben önemsizleri silmek istiyorum buradan. 32 lira kalsın. Bu mavi alan kalsın. 30 lira bizim kırılım direncimiz. Bu da kalsın. Yani 30 lira üzerine atar da bir günlük kapanış yaparsa yükseliş bekleyeceğiz SASA'dan. O aşamaya kadar aksini beklemeyeceğiz. Şimdi bize dönüş yeri lazım. Yani SASA'yı diyelim ki elimizde tutuyoruz veya tutmaya devam ediyoruz veya alım düşünüyoruz. Nereden alınır? Öncelikle Mart dibinden bir trend çektiğimiz zaman arkadaşlar ve bu trendi kopyalayıp bu trendin direnç kısmına yapıştırdığımız zaman Ya muazzam bir destek direnç trendi elde ediyoruz. Benim düşüncem dünyada ne kadar büyük bir kriz patlarsa patlasın Sasa bu direncin altına inmez arkadaşlar. Yani pardon, bu desteğin altına inmez. Yani 22 lira civarının altına Sasa hiçbir zaman inmez diye düşünüyorum. Bu grafikte bunu gösteriyor. Bunun dışında bir de bize destek olabilecek, burayı bir alan olarak düşünürsek trendimiz var. O trendde burada gelen trend, bakın daha önce Mart dibinden hareketine bir başlıyor. Buraya çarpıyor. Tekrar çarpıyor. Devam ediyor. Tekrar çarpıyor. Her çarpışında aşağıya doğru bir hareket yapıyor. Ne zaman yukarı kırıyor? Bu sefer test etmeye başlıyor. Bunun altına inmiyor arkadaşlar. Bunun altına inmedikten sonra da rallisi başlıyor zaten. Bu ralliyi tekrar bu trend başlatabilir. O yüzden biz Sasa'ya diyoruz ki eğer olur da bu trendin üzerine gelirse, ki ben de alarm kurayım bunun üzerine. Bu trendin üzerine gelirse arkadaşlar alım yapılabilir. Buradan sekme beklenebilir. Peki nedir bunun sekme seviyesi? Bakın şurada daha önce bir fitil atmış buraya. 25 lira 22 kuruş ile 25 lira 80 kuruş aralığı bizim Sasa'dan dönüş bekleyeceğimiz nokta. Benim düşüncem Sasa bu mavi alana kadar düşer. Buradan bir hareketle kalkışa geçer. Eğer bu düşenini kırarsa hareket devam eder arkadaşlar. Eğer kırmazsa buradan tekrar aşağıya, yani 25 lira 22 kuruş altına inerse buradan en az 618 seviyesi olan 22 lira 92 kuruşa kadar düşeceğini düşünüyorum. Ve bu hareket Ekim ayına kadar gerçekleşebilir. Yani en geç Ekim ayında sonlanması gerekecek bir hareket. 11 Ekim 2021 itibariyle Sasa'nın bir yön tayin etmiş olması gerekiyor arkadaşlar. TL grafiği bize bunu söylüyor. Dolar grafiğine bakalım Sasa'nın. Şimdi Sasa'nın dolar grafiği daha güzel. Neden daha güzel? Şimdi önceki şu trendi sileceğim şimdi. Silmeden önce göstermek istiyorum. Bakın burada bir destek direnç trendimiz varmış. Aşağıya kırıyor. Daha sonra bir daha önce direnç şimdi destek olarak gösterdiğimiz trendten tepki alıyor ve bu trendi tekrar test ediyor. Teknik analiz muazzam çalışıyor. Şimdilik bu trendi siliyoruz. Çünkü çok uzun zaman sonra bize destek direnç oluşturabilecek bir trend. Şunu da silelim. Daha net bir grafiğimiz olsun. Sasa az önceki TL grafiğine çizdiğimiz direnci biliyorsunuz. Dolar grafiğinde de aynı direnç mevcut. 3,5 dolar direnci arkadaşlar. 3,5 doların üzerinde günlük kapanış yapmadığı sürece burada yükseliş beklemek anlamsız. Fakat burada farklı bir değişken var. Bakın buradaki yükselen kanalı görüyorsunuz. Geçemiyor, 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 geçemiyor. Bakın her geçemediğinde aşağıya gidiyor. Ne zaman ki geçiyor, test ediyor ve rallisini başlatıyor. Sonra düşüşte tekrar bu trendten destek alıyor. Yani bu trend, yükselen kanal önemli. Nedir bu kanalın şu anki desteği? Fibonacci 0.5 seviyesine de denk gelen 3 dolar 16 sent arkadaşlar. Eğer Sasa 3 dolar 16 sent altında bir günlük kapanış yaparsa buradan sert bir düşüş başlar. En az ilk aşamada şurası da tutabilir. Belki ufak bir retest için, yani buradan ilk aşamada 3 dolara düşer. 3 dolardan bir kırdığı direnci teste gelir. Ama en aşağı burası kırılırsa 2,5 dolara kadar düşüş gösterir arkadaşlar SASA. Bu grafik tehlikeli bir grafik. Yani diyor ki 3 dolar 16 sent altında kapanış yaparsa kaç? Çünkü %20'lik bir düşüşün önünü açar diyor SASA. Bunu göz ardı etmememiz gerekiyor. Yani diyoruz ki SASA dolar grafiğinde 3,5 dolar üzerinde günlük kapanış yapmadığı sürece yükseliş beklememek lazım. Eğer olur da 3 dolar 16 sent altında günlük kapanış yaparsa da satıp tekrar bu direncin üzerine atmasını beklemek gerekiyor arkadaşlar. Yani görünüm şu an için nötr. Bakın negatif değil ama 3 dolar 16 sent altına inerse negatif olacak. Aynı zamanda TL grafiğinde de 25 lira 80 kuruş altına inerse negatif olacak arkadaşlar. Bunları göz ardı etmemeniz gerekiyor. Bu grafikleri mutlaka kendiniz de çizin, alarmlarınızı kurun TradingView'dan, işinize yarar. Gidelim bir de takasına bakalım. Yani en azından bir toparlanma var mı? Çünkü dolarda desteğe gelmiş arkadaşlar. Belki takasta bir toparlanma vardır. Mesela şu düşenden itibaren 28 Nisan'dan itibaren bakalım kim topluyor bu Sasa'yı. 28 Nisan. 28 Nisan şu şekilde bakacağız. Evet. Bakalım Ak Yatırım topluyor, TEB topluyor, Garanti topluyor. Satanlara bakıyoruz. Bakın satan ne kadar az. Yani TEB Yatırım topluyor, TEB alıyor, Ekonomi Bankası alıyor. Yatırımı satıyor. Doçe satıyor, TEB Yatırım satıyor. Burada bir patron kilit açmış lotlarda. 21 milyon tabi bayağı bir kilit açılmış burada. Yani bu lotların alım karşılanıyor arkadaşlar. En azından onu söyleyebiliriz yani. Satışlar karşılanıyor. Baktığımız zaman bu pozitif bir takas. Bu aylığı alalım bunu mesela yakın vadeye alalım. Şöyle bir Temmuz şuradan itibaren alalım. 16 Temmuz'dan itibaren alalım. Uzun vade takası pozitif ya, toplanıyor hisse yani onu gösteriyor. Ak Yatırım alıma devam ediyor. Ha, bu daha iyi. Mesela Doçe satıyor. TEB, Türkiye Ekonomi Bankası satıyor. Bunların ikisinin satışının bitmesi lazım. Mesela HSBC satıyor. Mesela daha da yaklaşalım. Mesela Ağustos ayına gelelim. Bunlar hala satıyor mu? Bakın hala satıyor bu adamlar ve satışlarını da arttırmışlar arkadaşlar. Bakın Citibank geldi, Doçe geldi. Hala satıyor. Ak Yatırım hala alıcı tarafta. Bunların satışının bitmesi lazım. Mesela bir bu haftaya bakalım. Bakın Citi Doçe hala satıyor. Ne kadar lotları var bu adamların? Citi'nin daha 20 milyon lotu var. Doçe'nin 4 milyon lotu var arkadaşlar. Yani bu adamlar tahtada baskı kurmaya, yabancı baskı kurmaya devam ediyor. Acilen yabancının satışını bu tahtada bitirmesi gerekiyor. Bittiği zaman SASA en azından takas anlamında da daha pozitif görünebilecektir. Ama şu an baktığımızda Sasa'nın takasta hani her ne kadar grafiksel olarak güzel gözükse de takasta negatif gözüktüğünü görüyoruz. O yüzden dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. SASA şu an için takas açısından negatif, yabancı satışı çok sert bir şekilde devam ediyor. Yabancı satışı bu şekilde de devam ettiği sürece yükseliş beklemek doğru olmaz arkadaşlar. Şimdi buradan Hektaş'a bakalım. Hektaş'ta durum biraz daha farklı. Normalde SASA ile birlikte hareket ediyordu biliyorsunuz ama birazcık ayrı işte. Özellikle Bagfaş'ın başına gelen olaydan sonra biraz daha yerel firmalara kaydı para. O Hektaş bunlardan biriydi. Burada baktığımız zaman mesela bir üçgenden söz edebiliriz ama zaman kuralına göre bu üçgenin kırılmasına çok uzun zaman var arkadaşlar. Yani 2022'ye kadar yaklaşık 8-9 ay bu üçgen içerisinde kalabilir.
Yani zaman kuralıyla bakayım hatta bir. Öncelikle çizmemiz lazım bakabilmemiz için. Mesela buna bir simetrik üçgen diyeceksek arkadaşlar, ki denir. Yani bu bildiğiniz simetrik üçgen. Zaman kuralına göre baktığımız zaman nerede Fib saat dilimi? Üçgen kırılım kuralına göre arkadaşlar en azından 14 Aralık 2021, Aralık 2021'e kadar bu üçgen içerisinde kalması gerekiyor. 14 Nisan 2022'ye kadar da kırılım yapması gerekiyor. Yani çok uzun bir süre bu üçgen içerisinde kalabilir arkadaşlar. Bu aklımızda bulunsun. Şimdi daha kısa vadeli bakmamız lazım bizim buna. Mesela burada bir kısada bir Fibonacci hareketi var mesela. Burada bu harekete devam etmek isteyebilir tabii ki şeye göre. Burada 618 düzeltmesi var bakın, yani milimetrik 618 var burada. 618 düzeltmeli olarak burada potansiyel bir ABCD'yi mümkün kılıyor. Baktığımız zaman şöyle çizdiğimiz zaman 9 lira 26 kuruşa kadar bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Benim hedefim 9.26'dan ziyade burada 9 lira olurdu. Zira yataydaki direnci görüyorsunuz bakın. Kaç kere gelmiş, yani yükseliş durumunda, yani yükselişin düşüşünde destek, düşüşün yükselişinde direnç görevi gören bir seviye 9 lira ortalama. 9 liraya geldiği zaman ben satışını yapar bunun. 9.66 üzerinde günlük kapanış beklerdim. Yani Hektaş'tan bir rally göreceksek arkadaşlar 9 lira 66 kuruş, 9.70 diyelim biz ona. 9.70 üzerinde günlük bir kapanış yapması lazım. Grafiği bu üçgen içerisinde kaldığı sürece hiçbir problem yok bu grafikte. Yani diyeceğiz ki Hektaş 9.60 üzerine atmadığı sürece rally beklemiyoruz. 7.30 altına inmedikçe de sert bir düşüş beklemiyoruz. Hatta 7.30'u boş verin. Burada daha iyi 7.50 desteği varmış. 7.50 altına inmediği sürece sert düşüş beklemiyoruz. Ama 9 lira 75 kuruş üzerine, 9 lira 50 kuruş üzerine de atmadığı sürece arkadaşlar sert yükseliş beklemiyoruz. Bu alanda konsolide olur Hektaş diyeceğiz. Görünüm burada çok da bir şey vermiyor bize ama ne pozitif ne negatif arkadaşlar. Bir dolar grafiğine bakalım. Belki orada daha güzel bir şeyler vardır diyeceğim. Burada da çok da parlak değil aslında. Şuradan bir destek çeksek nasıl olacak? Hiçbir şeye benzemedi. Dipten çeksek oradan da bir şeye benzemez. Burada wedge var mıdır acaba? Şöyle çizgi grafiğinde şöyle birazcık bir wedge çizmeye çalışalım bakalım. Şuradan alsak şunu. Bunu muma çevirsek. Mesela burası mum hareketi ya. Şu şekilde alsak. Ha, mesela bakın burada güzel bir şey çıktı aslında. Buna zoraki bir wedge diyebiliriz. Yani çok zorlama olur arkadaşlar. Yani güvenli değil aslında bunu çizmek. Şu şekilde bir destekleyen şurayı da alsak oluyor mu? Valla çok çok saçmalıyor grafik ya. Ya bunu çizersiniz. Bu belki hedefine de bile gider hatta ama yani çok saçma olur. Bunu kaldıralım biz. Biz buna bir potansiyel destek, yatay destek dirence göre bakalım. Mesela burasının bir destek olduğu aşikar. Daha önce de bakın kaç kere dönmüş yani buradan. Burada bir tobo oluşumundan bahsedebiliriz belki bir ihtimal. Şurada bir düşen kırılımından bahsedebiliriz mesela. Bunları kullanabiliriz. Bunları nasıl kullanacağız? Öncelikle bir direncimizi işaretleyelim bakın. Burada baba gibi direnç var.
Ya bu alan geçilmediği sürece kalkıp hatta ne bu, şu alan ya bu o kadar geniş bir alan ki burası hatta. Yani yaklaşık %5'lik bir alandan bahsediyoruz. Bu alanı geçilmediği sürece arkadaşlar yeni bir rally beklemenin en ufak bir mantığı yok. Yani burası geçilecek ki rally yapacak Hektaş. Geçilirse de hedefi yine bu alan olacak. Onu da işaretleyelim. En azından destek dirence göre potansiyel hedef stoplarımızı belirleyelim kısa vadeli. Belki burası da geçilirse ya potansiyel hedefi zirve olur arkadaşlar. Bakın şimdi diyor ki Hektaş %8 düşmediğim sürece diyor, yani 92 sent altına inmediğim sürece diyor pozitifim diyor. Ama diyor gideceğim yer diyor en fazla burası. 1 dolar 5 sente 1 dolar 10 sent. Yani ortalama buradan %5 ile %10 arası bir yükseliş gösteririm ve orada biter diyor benim hikayem. Buradan tekrar dönerim diyor. Buraya düşerim diyor. Nereye kadar? 1 dolar 20 sent üzerinde günlük kapanış yapmadığı sürece arkadaşlar. Bu da ortalama zaten 9,5 liralara denk geliyor. Günlük kapanış yapmadığı sürece yani Hektaş'ın dolar grafiği de bize yükseliş taraflı bir şey vermiyor. Bu da yatay devam edebilir Sasa gibi. Dediğim gibi yani siz rally, yani şirket güzel şirket, Hektaş güzel, Sasa güzel ama rally bekliyorsanız bir süre daha beklemek zorunda kalabilirsiniz diyor grafikler. Bir de bunun takasına bakalım. Önce TL grafiğine dönelim. Sonra buradan takasına dönelim. Bakalım bunun takasından bir şey çıkacak mı? Mesela Sasa'nın grafiğine fena değil dedik, takası rezil çıktı. Yani yabancı satışını gördünüz. Mesela Hektaş'ın satışına bakalım. Şuradan neresi bu? 5 Mayıs'tan itibaren bir bakalım. 5 Mayıs, 5 Mayıs, evet. Mesela 5 Mayıs'tan itibaren şöyle 25'inden bakalım. Oyak alıyor, Ziraat alıyor, Citi alıyor. Mesela yabancı alımını görüyorsunuz. Satış tarafında da kimse yok. Bu da bedelsiz yaptı. Bunu da yakın vadeye almamız lazım ya. Şu ikinci düşüşten alalım. Hatta şuradan alalım. Şu 21 Haziran'dan alalım. Sonra kim satıyor ona bakarız. 21 Haziran. 21 Haziran'dan baktığımız zaman Citi alıyor, Oyak alıyor. Yabancı alımı var. Mesela bakın burada Sasa'nın aksine yabancı alımı var arkadaşlar. Yabancı tahtaya destek oluyor. Citibank'ta inanılmaz bir alım var. Mesela ünlü de yabancıya mal alıyor. Oyak da genelde yabancıya mal alıyor ama burada yabancı olduğunu sanmıyorum. Baktığımız zaman bir Gedik taraflı, iş yatırım taraflı satış var. Daha da yakın vadeye gelelim. Mesela Temmuz sonundan bakalım. Şöyle bir 26 Temmuz'dan bakalım ne göreceğiz. Mesela bakın yatırım fonları almaya başlamış. Citi satışa mı geçmiş? Doçe satışta. Citi alımı kesmiş. Yani alımı çok azaltmış burada. Tamam. Şimdi şu zirveden bakalım. 2 Ağustos'ta mesela birisi kar realizasyonu yapmış orada. Kim şu düşüş hareketine sebep olmuş ona bakalım. Baktığımız zaman mesela Citi. Şimdi arkadaşlar Citi çok güzel mal toplamış ama malı şu an satmaya geçmiş. Yani satış aşamasına geçmiş. Bu biraz problem. Citi'nin bu malı satmayı acilen bırakması lazım. Zira elinde yüklü mal var. 23 milyon lot mal var arkadaşlar Citi'nin elinde. Bu satışı bırakması lazım acilen. Daha da yakın vadeye gelelim. Mesela bu hafta yükseliş esnasında satışa devam ediyor mu? Ediyor. Mesela endeks hisse yükselmesine rağmen satışa devam ediyor arkadaşlar. Bu bir süre sonra baskıya sebep olacaktır. Dediğim gibi zaten burada 9.50'ye kadar çekerler hisseyi ama orada yine bir baskı gösterir. Citi bu sefer açık yapabilir, short yapabilir. Yani bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Benim düşüncem yani buradan ne kaybedersiniz arkadaşlar? %10 kaybedersiniz yani Sasa'da.
Kalkıp eğer zaten bu SASA yükselecekse başka hisseler de yükselecektir. Güzel şirket, özür dilerim, Hektaş yükselecekse başka şirketler de yükselecektir. Güzel şirket, büyük şirket ama rally yakın mı? Bana çok da yakın gözükmüyor. Yine de takip etmekte fayda var arkadaşlar. Şimdi buradan Ford'a geçelim. Ford'a baktığımız zaman Ford'un grafiği çok güzel. Çok sade güzel bir grafiği var. Çünkü belli. Ne yapmak istediği belli Ford'un arkadaşlar. Bakın şimdi. Şu Fibonacci'yi kaldırayım, daha böyle sade bir grafik görün. Ya Ford diyor ki ben diyor arkadaşlar güzel bir şirketim, büyük bir şirketim. Endeksi tınlamam diyor. Endeks düşerse düşerim ama diyor endeks toparlarken de diyor hemen hızlı bir şekilde toparlarım diyor. Benim diyor bir çizgim var diyor. Nisan sonundan beri ben bu çizgimi bozmadım diyor. Bu alanda sıkıştım kaldım ve burada hareket ediyorum diyor. Ne bu alan arkadaşlar? 163 lirayla 185 lira aralığı. Yaklaşık 5 aydır bu alandan çıkmadı bu hisse. Şimdi bu alandan çıkmadığı sürece bizim aslında bu hissede yapacağımız hareket çok belli. Uzun vadede elimize tutmamıza gerek yok. Yatırımlarımızı buraya kitlememize hiç gerek yok. Ya burada sizin beklemenizin en ufak bir anlamı yok. Neden anlamı yok biliyor musunuz? Burada zirve dediğimiz yer %10 yukarıda. Dip dediğimiz yer %2,5 aşağıda. Buradan alım yapılır tabii ki. Ama kalkıp 181 liraya ulaştığı zaman sen bu hisseyi tutma abi. Neden? Olur da 185 lirayı kırarsa zaten hisse bağırıyor. Diyor ki ben diyor 185 lira üzerinde kapanış yaparsam diyor 205 liraya kadar yükselirim diyor. Ama diyor 185 lira üzerinde kapanış yapmadığım sürece diyor bu hareketi beklemenin en ufak bir mantığı yok. Çünkü ben diyor buradaki alanımdan çıkamıyorum diyor. Ha ama bir şey daha diyor. Olur da 163 lira altında kapanış yaparsam diyor kaç diyor en az 150 liraya kadar düşerim diyor. Şimdi bunları göz önünde bulundurarak Ford'u işleme alabilirsiniz arkadaşlar. Mart dibinden gelen bir trend var. 163,5 lira altında günlük kapanış yaparsa bu trende kesin dokunur. Yani 150'yi kesinlikle test eder bir kere. 185 lira üzerinde de kapanış yapmadığı sürece Ford'dan rally beklemenin en ufak bir mantığı yoktur. 185 lira üzerinde günlük kapanışta alınır. 205 lirada satılır. 210 lira üzerinde günlük kapanış yaparsa yine alınır. Bu sefer de 230 lirada satılır arkadaşlar. Bu kadar basit bir matematiği var Ford grafiğinin. Borsa İstanbul'da gördüğüm en sade ve en anlaşılır grafik olabilir bu arada son zamanlarda gördüğüm. Bir de dolar grafiğine bakalım bunun. Bu arada bunun takası bize çok fazla şey söyler. Bakalım ona da. Şimdi dolar grafiğinde yine biz Fibonacci destek trendimizi bir çizelim dipten. Mesela dolar destek trendi tabii ki doğal olarak daha ucuz, uzak, özür dilerim. Bizim desteğimiz daha uzak. Burada mesela %10 aşağıda destek. Bakın %15 aşağıda hatta. Bayağı uzakta bir desteğimiz var. Burada görüntüde bir ikili tepe var ama çok da anlaşılır değil. Ben onun çalışacağını çok fazla düşünmüyorum ama yine de gözümüz üzerinde olsun. Dolar grafiğinde de çok sade bir grafik var. Bakın destek ben buradayım diye bağırıyor. Yani diyor ki bak diyor bu diyor destek ya diyor. 19 dolar destek diyor abi. Ben buradan iki kere sektim aşağısı zaten boşluk uçurum diyor bak. Daha önce o seviyelere gelmemiş bile Ford. Yani 19 dolar altında uçurum olduğunu görüyorsunuz. Bizi burada tutabilecek tek şey şurada iki vuruşlu yükselen destek trendi. O yüzden 19 dolar altına gelirse eğer, inşallah gelmez. Buradan kaç diyor ya, kaç diyor. Sen diyor burada paranı heba etme diyor hisse sana resmen.
Yükseliş açısından da 22 dolar üzerine atmadığı sürece yine bir şey bekleme diyor. Hatta burada birazcık daha destek direnç alanı var arkadaşlar. 22 dolarla 22 dolar 40 sent. Yani bu alan üzerine atmadığı sürece sen diyor yine benden bir şey bekleme diyor. Ben diyor bu alanda diyor yıllarımı geçirebilirim diyor. Sen diyor yatırımcı olarak diyor en fazla diyor temettü alırsın ben de burada diyor. Bu alanda diyor yıllarımı geçirebilirim diyor. Çok güzel şirket. Bakın tekrar söylüyorum. Şu an 3 tane hisse yorumlayacağım zaten. Üçü de Borsa İstanbul'un gözde şirketlerinden muazzam hisseler. Ama yani gel gelelim öyle alanlara sıkışmışlar ki hani şirketler büyük, yapacakları işler büyük. O yüzden yatırımcıda talep var. Borsa sıkıntıda, o yüzden hisse gidemiyor. O yüzden sıkışmış durumdalar. Ama bu alan dışına çıkmadığı sürece de yani hikaye yazmayın arkadaşlar. Burada konsolide olur bu hisseler. Yani kendinize heba etmeyin derim ben. Tabii ki karar size ait arkadaşlar. 19 dolar destek, 22.40 üzerine de atmadığı sürece rally beklenmez. 19 altına inerse ve günlük kapanış yaparsa kaçın bu hisseden, dolar grafiğinden bahsediyorum. Görünüm bu şekilde. Bir de takasına bakalım bunun. Ford'un takasına da bakalım. Durum neymiş Ford'da? Göster bize Ford. Şimdi öncelikle şu alanda kim topluyor? 22 Nisan'dan beri bu hisseyi kim topluyor ona bakalım. 22 Nisan. Bu alanda biri topluyor hisseyi belli arkadaşlar. Şimdi ya Citi topluyor, yatırım fonları, emeklilik yatırım fonları Doçe'de satıyor arkadaşlar. Doçe'nin satışı çok fazla bu arada. Doçe'nin satışı çok fazla. Bu satış 7 milyon lotu daha var. Şuraya bak, adam yani sahip olduğu lotların %60'ını satmış ya. İnanılmaz bir satış. Bayağı yüklü bir satış. Citi de onun malını almış bu arada. Mesela Doçe bu aralıkta satıyor. Mesela şuradan bakalım. 14 Haziran'dan beri ne yapıyor Doçe? Hani biraz satıştan vazgeçmiş mi yoksa satış tam gaz devam mı? Tam gaz devam. Citi alımdan vazgeçmemiş. Citi alımı azaltmış hatta. Doçe satıştan vazgeçmemiş arkadaşlar. Son mesela şuradan bakalım. 28 Temmuz ufak bir yükseliş olmuş mesela burada %10'luk. Oradan beri satıyor mu Doçe? Mesela bir dakika şimdi farklı. Citi de satışa geçmiş arkadaşlar. Bu birazcık problem. Mesela Doçe satmaya devam ediyor. Citi de satışa geçmiş. Son zirveden bakalım. Şuradan bakalım hatta 6 Ağustos. Hala bu yabancılar satıyorsa bunu da Sasa'nın takasına benzeteceğiz yani. Evet. Citi satıyor, Doçe satıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar grafik bize şunu söylüyor. Diyor ki yabancı da satışa geçmiş burada diyor. Citi'nin elinde zaten yani afaki bir lot var arkadaşlar. 33 milyon lot var. Doçe'de 7 milyon kalmış. Burada da yabancı satışının bitmesi lazım. Yabancı satışı Sasa'da olduğu gibi burada da bu hissenin üzerinde baskıyı yaratan satış arkadaşlar. Ne zaman bu satışlar biter o zaman daha da net bir yükseliş başlar diyeceğiz. Şimdilik görünüm burada teknik olarak nötr, grafiksel olarak negatif arkadaşlar. Benim bu üç hisse için söyleyeceklerim bu kadar. Endeksin görünümünü ihmal etmememiz gerekiyor. Beni Twitter'dan takip edin. Endeks hakkında bilgilendirme yapıyorum. Oradan daha rahat ulaşırsınız. En azından ben endekste yükseliş beklediğim zaman bu hisseleri tercih ederseniz kazanç ihtimaliniz biraz daha yükselir diye düşünüyorum arkadaşlar. Beni sosyal medya hesaplarından lütfen takip edin. Hizmet almak isterseniz şirketimin sitesini ziyaret edin. Bu arada bu şirket bana ait arkadaşlar. Reklam falan diyenler olmuş. Şirket benim. Kendi şahsi şirketimdir. Limite şirkettir. Hizmetleri bir KDV ile satıyorum. Bilginiz olsun. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Çok da uzatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hisse analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.